Otomobil meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzda yine sizlerle birlikteyiz. Evet, Toyota'nın ikon otomobillerinden olan C-HR'ın arkadaşlar lansmanı birkaç gün önce yapılarak karşımıza çıktı. Yani C-HR Türkiye'de Toyota'nın SUV kategorisinde olup gerçekten kendine has bir kitlesi olan sevilen bir model olarak karşımıza çıkıyordu ve yenilenmesiyle birlikte daha hoş, daha çizgileri belli bir duruma alarak karşımıza çıkıyor ve gerçekten model olarak daha göze hoş, daha cezbedicisi yüksek bir araç olarak yine görüyoruz. Ve bu lansmanla birlikte arkadaşlar normal liste fiyatlarında da indirim olarak karşımıza çıkıyor ve indirime de baktığınız zaman gerçekten rakamsal bazda güzel bir indirim var. 3 paket var arkadaşlar. Zaten listeden de görüyorsunuz. Hibrit modelleri zaten hepsinde 1.8 zaten C-HR ile özdeşleşmiş bir motor. Passion, X CVT, Sport ve Style CVT olarak 3 paket olarak yine karşımıza çıkıyor ve başlangıç pakette arkadaşlar ve üst pakette 250 bin liralık bir indirimden söz ediyoruz ve bu da gerçekten ciddi lansmana özel güzel bir indirim olarak karşımıza çıkmakta. Bununla beraber bu aracı düşünüp almak isteyenler için de her zaman artı parantez lansman fiyatları özel ve güzel fiyatlardır diyerekten kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.